Selamlar canlarım. İkinci bölüme hoş geldiniz. İkinci bölüme başlamadan önce hepinize çok teşekkür ederim. Ben birinci bölümde 700 like istemiştim ve çok fazla yorum ve mesaj aldım. İkinci bölümü yayınla, ikinci bölümü yayınla diye. Şimdi hazırsanız ikinci bölümü yayınlayacağım. Ancak çok teşekkür ederim. 702 like göndermişsiniz. Ve geçen videomda bir duyuru yapmıştım hatırlarsanız. Beni izleyip de abone olmayanların sayısı %58 demiştim. Artık bu abone olmayan kullanıcı sayısı %74'e kadar yükselmiş durumda arkadaşlar. Lütfen bu videoyu bir şekilde izliyorsanız ve abone değilseniz kanalıma bana destek olmak için abone olabilirsiniz. Bu tamamıyla ücretsizdir. Peki bir de bana ücretli destek verenler var. Ömer Parlak, Emir Bal, Melih ve Rice. Bunların bana göndermiş olduğu 5 TL ve 10 TL çay ikramları sayesinde kendime ekstra bir gelir elde ediyorum arkadaşlar ve bunlarla da ekipman alıyorum. YouTube videolarına daha hevesli ve daha istekli bir şekilde devam ediyorum. Bana nasıl katılabilirsiniz? Açıklama linkinde katılmanız için bir link var arkadaşlar. Lütfen bana destek olmak isterseniz buradan katılabilirsiniz. Hadi bakalım, hazırsanız videoya başlayalım. Evet gençler. Araca binin bakalım. <clears throat> Hadi bin bin bin.
Kim araçta?
Rampayı kapatıyorum. Şoför sür.
Anlaşıldı.
Oh, şu maskeyi çıkaralım ya. Oh be, dünya varmış ya.
Evet. Bak.
Yavaş lan Taha, burnuma mı üfledin? Nefesi.
Komutanım çok baskı yapmıştı maske.
Vallahi bana da yaptı.
Ozan.
Dinliyorum komutanım.
Haritayı uzat bakayım oradan.
Alın komutanım, buyurun.
Heh. Dur bakalım. Evet. Tamamdır. Tamamdır. Al oğlum. Ne olur sende dursun.
Gazamız mübarek olsun bakalım. Taha nereye gidiyoruz şimdi?
Tamam.
Komutanım ana karargaha gidiyoruz şu an. Orada bizim komutanımız yüksek ihtimalle oraya tahliye oldu. Acil durumlarda kullandığımız karargahımız.
Hı hı. Orada siz oradan geliyorsunuz değil mi bizim yanımıza?
Herhalde dur. Aynen burası. Mütabık.
Ha, anladım. İyi bakalım.
Biz zaten burada bulunmaktaydık.
Hı hı.
Acil durum denetlemesi için.
Evet.
Sonradan böyle bir olay olunca Allah yanlış yerden girmişiz neyse.
Yolu kullan, yolu.
Sonradan böyle bir olay olunca mecburiyetten dolayı hızlıca siz de gördük, tahliye ettik.
Anladım. Aman aman yavaş.
Tamam, sakiniz. İyiyiz.
Uf. Maskelerinizi takın beyler.
Anlaşıldı.
Emredersiniz komutanım.
Takıldı.
Emredersiniz komutanım.
Taha.
Emredin komutanım.
Telsizin açık kalıyor arada, bir dikkat et.
Araç inebilirsiniz.
Geldiniz komutanım.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Lan ne oluyor lan? Hah.
Nasılsınız?
İyi, sen nasılsın?
Vallahi nasıl olalım komutanım?
Nefessiz.
Canla başla çabalıyoruz.
<laughs> Vallahi biz de öyleyiz. Bir değişiklik yok.
Var mı bir rahatsızlığınız radyasyondan dolayı?
Yok. Yok ya, radyasyon değil. Sadece şu maskeden çok sıkıldım. Havayı kaç seneye temizlenir acaba?
Onu Allah bilir.
100 sene diyorlar da bakalım. Evet.
Buyurun komutanım.
Yüzbaşı.
Beni takip edin.
Söyle bakalım.
Evet.
Ne yapıyorsun? Ne planlıyorsun?
Turan, ikinci bir emre kadar serbest.
Vallahi komutanım.
Anlaşıldı.
Bu olan olay bir santral yüzünden oldu. Nükleer santral.
Evet.
Sana öyle söyleyeyim.
Nükleer santral mi?
Evet. Bir terörizm saldırısı diye tahmin ediyoruz. Çünkü bilerek patlatılmış bir nükleer santral var. Ve sonu bu.
Bilerek patlatıldığını mı düşünüyorsun yani nükleer santralin?
Yani nükleer santralin içinden bir müdahale yok. Öyle söyleyeyim.
Peki oranın çalışanları?
Oranın çalışanlarının hepsi öldü. Maalesef.
Oraya gidebildik mi peki hiç?
Oraya yaklaşırsak tahmin olarak bir 15 saniye içinde ölürüz radyasyondan dolayı.
Radyasyon çok fazla diyorsun.
Evet.
Yapma ya.
O yüzden belli müddet gidilmeyecek oraya.
Hala iletişimimiz yok değil mi hala Ankara'yla?
Elimizde bir adet olumsuz maalesef.
Bir adet helikopterimiz var ve çalışmıyordu.
Elimizde evet bir adet helikopterimiz var. Tamirini bir tane harbiyelimiz yaptı.
Hı hı.
Kendisi sağ kurtulduğu için.
Eline sağlık.
Bir tek eksiğimiz yakıt. Şu anda hiçbir şekilde üstümüzde yakıt bulunmamakta. Tükenmiş durumda. Sonucunda sizin araca koyduk zaten, öyle çıktı. Yani şu anda yakıtsız bir durumdayız.
Yapma ya.
Sizden tek ricamız kimle beraber yakıt bulmanız. Eğer yakıt bulursak muhtemelen buradan da kurtulmuş olacağız.
Anladım. Adın ne asker?
Ahmet komutanım.
Sen mi tamir ettin aracı?
Olumlu komutanım. Rotor bölümü ve kuyruk kısmı arızalıydı komutanım. Elimden gelen imkanlarla tamir ettim.
Eline sağlık, aferin.
Fakat gereken tek şey yakıt komutanım.
Elektronik aksamı nasıl hallettin?
Komutanım onu da öğrendiğim bilgilerle hallettim.
İyi bakalım. Aferin. O zaman gidelim yakıt bulalım şuna. Nereden bulabiliriz?
Yakınlarda bir köy var komutanım. Jarven köyü deniyor kısacası.
Evet.
O köye gidip belli bir çaplı araştırma yaparsak belki bulma şansımız var. Eğer oradan bulamazsak da başka köyleri arayacağız.
Uçak yakıtına çevirebilecek miyiz peki?
Elimizde o toz var. Harmanlayarak mevcut olacaktır.
Anladım. O zaman Taha topla herkesi. Gidelim şu köye.
Anlaşıldı.
Bir bakalım. Tamam yüzbaşı.
Tamamdır komutanım.
Turan şimdi toplan.
Kendinize iyi bakın. Dikkat edin.
Sen de telsizimiz yok ama tekrar buraya gelirsek anla ki hayattayızdır.
Hadi hadi. Hadi Turan hadi gidiyoruz hadi. Ozan herkes toparla. Aracın başına hadi.
Şu araca bineyim de şu maskeyi çıkarayım vallahi.
Toparlandılar komutanım.
Nefret ettim ya.
Gel gel. Gel komutanım gel.
Tamam binin çocuklar, binin. Bir silahçı silaha binsin, şoför şoföre binsin.
Silahçı bendim.
Ya bu maskenin surata basmayanı yok mu ya? Çok etti bu beni.
Yok eder eder. Daha sen alışma, yok edecek. Hadi.
Kim araçta?
Kapıyı kapat da maskeyi çıkaralım ya.
Kapatıldı.
Kapatıyorum komutanım.
Kapat.
Kapatıldı. Kapı kapandı, maskeleri çıkarabiliriz komutanım.
User left your channel.
Tamam.
User joined your channel.
Oh be, dünya varmış.
Enes uzmanım surat kızarmış mı ya? Kaşıma yapıyor senin sağ yanağı.
Ya senin...
Bu tam şey yok mu? Filtre kısmı yok mu? Burnuma öyle bir baskı uyguluyor ki. Kafayı yedim artık.
Vallahi komutanım izi çıkmış sizde, geçmiş olsun.
Vallahi.
Ozan.
Neyse bunlar da geçecek.
Dinliyorum komutanım.
Maskeni tak, kapıları aç.
Komutanım ne zamana biter bu ya? Bu hava çok kötü komutanım.
Bu mu? 100 yıl sürer diyorlar bu hava. Bilmiyorum ama.
Vallahi komutanım. Kapıyı...
Kapıyı kapatın lan, rampayı kapatın. Öf be. <clears throat> Öf bu toz.
Komutanım.
Ne biçim bir tozdur ya.
<laughs> Komutanım havayı aldığımız gibi burun yanıyor ya. <clears throat>
Vallahi ya.
Ciğerim yer kalmadı vallahi.
Devam devam. Çıktık mı?
Şimdi çıktık komutanım.
İyi.
Personelimizi bekleyelim.
Komutanım rampayı açar mısınız?
Açtık. Hemen bin, hemen bin.
Maskeleri takalım da öyle.
Hemen bin, hemen bin çabuk.
Of.
Hadi lan.
Hadi lan, nefesimi kaç dakika tutacağım. Devam devam. Uf.
Ve haritamıza bakalım.
Komutanım nefes tutmaktan.
Şu ışığı açtım komutanım.
Şu araca iyi bir cam yapsalarmış bari ya. Kolostrofobi oldum ya. Hiçbir şey göremiyorum.
Cam yapsalardı radyasyonu bayağı bir etkilerdi bizi komutanım.
Camdan geçiyor muymuş bu radyasyon laneti?
Vallahi geçer mi geçer komutanım.
Bir bok da bilmiyoruz ki bu radyasyon nedir. Ulan lisede keşke biraz biyoloji çalışsaydım.
Ben fizik okudum komutanım. Camına göre değişir.
Komutanım.
<laughs> Ben biyoloji o başka bir şey.
Komutanım biyoloji başka bir, o başka bir yere gitti.
O kadar o kadar okumadım oğlum. Bir bu radyasyon hangi derste gösteriliyordu lan?
Allah.
Fizik mi?
Fizik. Olumlu.
Ben fiziği hep farklı tür değerlendiriyorum. Mesela kız sınıftaki kızların fiziğine bakardım hep. Senin derdin fiziğin 5. Böyle
Ben de fizikten onun için ilerlemedim komutanım.
o.
Bölümdeyken ben de sizin fiziğe çok bakıyordum anlattığınız gibi. Oradan askerliğe geçtim.
Sen nerelisin aslen?
Artvin.
Artvinlisin.
Lan ne gitmez araçmış be.
Sizin oraya da yapıyorlardı bu nükleer santralden.
Komutanım karşıda bir araç görüşümde.
Olumlu komutanım. Uzun zamandır gitmiyorum operasyonlardan dolayı.
Tamam. İnip bakalım.
Yerde bir yaralı var komutanım.
İnip bakayım mı?
Bakayım mı komutanım?
Bekle bekle.
Doktorla ben ineceğim sadece. Diğerleri araçta kalsın.
Maskeleri takalım.
Maskeleri takın. Tamam, maskemi taktım, inebiliriz.
Açtım rampayı hızlı.
Doktorla ben iniyoruz sadece. Diğerleri araçta kalsın.
Anlaşıldı.
Arkamızdan rampayı kapatın. Doktor. Sen git bak bakalım.
Emredin komutanım.
Sen bir git bak bakalım. Radyasyondan mı ölmüş? Yanarak mı ölmüş? Kızarmış mı?
Radyasyon ondur ya. O ne?
Yaşıyor mu?
Komutanım kurşun deliği var üzerinde.
Kurşun deliği mi?
Vurulmuş bu. Evet.
Ne, vurulmuş mu?
İki tane vurulmuş komutanım.
Kim vuracak lan bu adamı?
Üçüncü kaburga. Bir de midenin altı.
Allah Allah.
Solda. Evet.
Ceset torbası var mı yanında?
Olumlu.
Varsa koy, araca gel.
Anlaşıldı.
Vurulmuş. Kim vuracak oğlum bu adamı? Maskelerinizi takın, araca geliyorum. Çıkarmayın maskenizi.
Emredersiniz komutanım.
Dışarıdaki adamı vurmuşlar arkadaşlar.
Ne?
3 kurşun.
Demek ki burada birisi var komutanım. Yalnız değiliz.
Maganda'nın biri de olabilir.
Araca geliyorum.
Gel gel, maskemiz takılı.
Kapıyı aç.
Oğlum maskeni tak. Asker.
Açık açık.
Ozan. Hı.
Taktım komutanım.
Çıkar dedik mi? Maskenizi çıkarmayın arkadaşlar. Ani bir inişe hazır olun. Kapatıyorum rampayı. Devam. Ya bir magandadır. Tamam mı? Ya yağmacıdır. Kim vurabilir oğlum gariban adamı? Hemen.
Komutanım isterseniz buraları bir araştıralım.
Ama Yüzbaşı Emrecan da terörist olduğunu söylemişti burayı patlatanların.
Sanmıyorum komutanım. Aracında hasar yok. Araçtan indirildikten sonra vurulmuş. İnfaz edilmiş sanırım.
İnfaz edilmiş. Evet. Geldik mi?
Mutabık.
Tamam.
Herkes taktıysa rampa açılıyor.
Aç rampayı.
3, 2.
Tamam, ben açtım. Şimdi köy burası. Doğru mu? Taha.
İleride bir kısım daha var komutanım.
Tamam. Taha, biz seninle ileriye bakalım. Diğerleri buraya baksın. Aracın da güvenliğini sağlasınlar aynı zamanda.
Ozan.
Kalıcı kamera geri dönsün.
Ozan, emir komuta sende. Etrafta benzin var mı bir bakın. Varsa hemen araca yükleyin, bizi bekleyin.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
Taha, biz de seninle ileri bakalım, gel.
Anlaşıldı.
Yolu biliyorsundur.
Biliyorum buyurun komutanım.
Sen buralarda askerlik yapıyorsun.
Biliyorum komutanım. Buralara devriye atardık sürekli. Buralarda devriye atardık sürekli.
Ben buraları hiç bilmiyorum ya.
Normal komutanım, siz Ankara'daysınız hep.
Ankara'ya giderken uçağım düştü işte. O gün bugündür. Buralara hiç gelmedim de yani buralara. Keşke gelseydim.
Hayır.
Doğası da çok güzelmiş. Şu radyasyonun olmadığı bir zaman şu olay biterse geleceğim buralara.
Siz buraları aslında piknik yaparken göreceksiniz.
Biraz yavaş koş lan, yoruldum.
Bekleyin.
Dur bir soluklanayım. Ben senin gibi genç değilim.
Misiniz komutanım? Ne demezsiniz komutanım. İçimiz, dışımız genç, içimiz yaşlı.
Tamam, devam.
Allah.
Bu taraftan mı, ne taraftan?
Daha düz ilerleyeceğiz daha.
O ses ne lan? Yavaş.
Komutanım gelin.
Nereye gidiyorsun?
Ses duydum. Biraz kendimizi gizleyerek ilerleyelim.
Tamam. Kasaba köy solda ama sen sağa gidiyorsun.
Yok komutanım, siz ilerlediğinizde de çıkıyoruz. Heh, tamam. Tamam, şurası ana giriş.
Bende harita yok. Şşş.
O ses neydi lan hala?
Anlamadım.
Сколько времени мы будем сидеть на собственном дерьме?
Şşş, yat yat. O ses ne lan? Şşş, sessiz ol. Sessiz ol. Türkçe değildi o, başka bir dildi.
Ben biraz çözdüğüm gibi Rusça ama.
Rusça mıydı?
Öyle duydum.
Şşş. Onlar kim lan?
Bekleyin komutanım, bakayım.
Ну, должны были забросить припасы в 15:00. Должно быть, где-то задержались.
У меня патроны уже кончаются.
Патроны? К черту патроны, у меня воды ни капли во фляжке нет.
Чего-чего, воды тут хватает.
Komutanım, araçlara bakılırsa Rus var.
У нас нет таблеток для обезвреживания. Люди тут дохнут, как мухи после глотка этого дерьма.
Mühimmatlar var. Bunlar Rus. Değil mi? Rus. Rusça konuşuyorlar.
Видел его ногу?
Evet komutanım, karşıdaki de Rus anti hava anti-air'ı.
Да, паршиво выглядит. Нужно, чтобы кто-нибудь осмотрел его, что ли. С такой ногой он долго не протянет.
Yani bu olanların hepsi Rusların işi mi?
Надо бы эвакуировать его отсюда.
Öyle gözüküyor komutanım.
Знаю.
Araçlar da aynı şekilde.
Эй, смотри, что я нашел!
Чего это?
А ты подойди!
Şşş, dur bak.
А, сейчас. Нашел дурака.
Нет, давай сюда!
Bir tane asker geziyor.
Пошел ты.
Что стряслось с сержантом?
В смысле?
Komutanım çekilelim.
Он ведет себя как полный козел.
Даже не знаю. Думаю, у него такой характер. Вряд ли он специально.
Он просто педантичный зануда.
Да, верно описано.
И?
Что ты имел в виду своим «и»?
Aldım kontrolünü, gel.
Adam buraya bakıyor. Adam buraya bakıyor.
Gel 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 gel. Durmadan gel. Baktırmadan.
Hop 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 hop, kaç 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 kaç. Kaç ulan kaç. Bir orada adam var orada. Onlarla çatışmaya giremeyiz. Koş.
Gel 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 gel, yürü yürü şuradan.
Yürü yoldan.
Oo Allah.
Koş ulan koş.
Lan yavaş yavaş. Anam. Lan.
Koş koş.
Gel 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 gel. Araca araca.
Fark edildik.
Anam.
Koş.
Anam. Allah.
Bizimkiler karşılık mı veriyor lan?
Yok yok.
Karşılık veriyorlar.
Yok yok. Direkt bize sıkarlardı.
Oh oh.
Lan yavaş. Anam. Sıkma sıkma.
Sıkma lan, karşılık verme.
Araç araç araç. Direkt araca direkt araca hadi.
Direkt uzuyoruz, direkt uzuyoruz. Çok kalabalıklar. Çok kalabalıklar. Temasa girmeyin. Temasa girme. Uzuyoruz. Temasa girme.
Hasancan temasa girme dur. Hasancan. Dur dur. Can.
Atla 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 atla.
Can. Dur.
Hasancan.
Baskıla hadi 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 hadi.
Rampayı kapattım ben.
Tamamdır, herkes araçta. Herkes araçta.
Kapattım rampayı, devam et.
Takım araçta.
Çabuk karargaha dön. Benzini buldunuz mu?
Bulduk komutanım.
Tamam.
Bak. Hasancan mühimmatımız kısıtlı, baskıla yeter.
Mühimmatımız çok az. Ateş etme. Her şeyi sağdan soldan topluyoruz zaten.
User left your channel.
Komutanım ne oldu?
Bir sürü adam. Bir masa.
Your channel.
Masanın üzerinde bir harita.
User left your channel.
Rusça bir şeyler konuşuyorlardı. Hiçbir şey anlamadım.
Demek Ruslar.
Komutanım maskenizi çıkarın istiyorsanız.
Bir tanesi bizi fark etti. Mermim çok az.
Araç.
Bir iki şarjör mermim var diye sıkmadım bile.
Komutanım Rusya'nın ordusu olabilir mi?
Rus ordusu olabilir. Ama bilmiyorum, Rusça konuşan teröristler de olabilir.
Ama ifade olumlu.
Ne olduğunu bilmiyorum.
Kaçacağız diye dönüşü kaçırıyorum ya. Sakın maske çıkartmayın bu arada.
Komutanım isterseniz maskenizi çıkarın.
Maske çıkart beyler, çıkart çıkart.
Of.
Bazıları
Bir dakika dur, çıkartmadım daha.
Tamam şöyle.
Oh, oh.
Komutanım maske bile çok işe yaramıyor ya. Hava çok kötü.
Çok kötü çok. Uf.
Benzini bulduk bu arada komutanım.
Ne buldunuz?
Benzini, helikopter yakıtını bulduk.
Aa iyi, süper. Of.
Bu normal benzin ama toz moz var demişti teknisyen.
Toz voz.
Ayarları o herhalde.
Bunun bir kimyasalı var uçak yakıtına çevirdikleri. Bizi Ankara'ya götürecek kadar var mı?
Vardır.
Tamam.
Bayağı var komutanım.
Tamam yeterli.
Bir 70 litre çıkar.
Tamam yeter.
Helikopter ne kadar yakıyor bilmiyorum ama.
70 litre bizi çok götürmez. Olmadı birazcık şu radyasyondan uzaklaşabilsek. Oh. Oh, bu tarz şeyler için çok yaşlıyım.
Allah Ruslara yakalanmayacağım. Ruslara yakalanmayak diye yolu kaybediyordum az daha ya. Hii.
Çok iki tane kamyon vardı. Bir sürü mühimmat sandığı. Komutanları vardı sanırım. Konuşuyorlardı. Haritada bir şeyler gösteriyordu adama. Keşke Rusça bilseydim.
Komutanım az buçuk Rus dilim var. Allah Türklerle alakalı, bizle alakalı bir şeyler diyorlardı ama.
Ya bir plan yaptıkları kesin. Ne planlıyorlar acaba?
Aç.
Posta, telefon, telgraf hiçbir şeyde çalışmıyor.
Bak.
Nasıl haber vereceğiz diğer birliklere?
Komutanım mühimmatları çok mu fazlaydı?
Çok fazla mühimmat, çok fazla adam vardı.
Komutanım asıl soru bunları nereden buldu?
Lan rampayı kim açtı lan? Lan oğlum! Salak mısınız lan? Tak maskeni. Tamam inin beyler.
Yok daha değil, daha değil.
O zaman kapatıyorum rampayı.
Rampayı kapa kapa rampayı.
İnsan bir haber verir lan.
Komutanım daha demedim ki. Yeni girdi karargaha. Zaten direkt aracın oraya çekeceğim menzili rahat rahat diye.
Oğlum ben inmen için haber ver demiyorum. Rampayı açacağım diye bir haber verseydin.
Ben tamamdır komutanım.
Oh. İniyor muyuz?
İniyoruz. İnin.
Komutanım.
Evet.
Yakıtı bulabildiniz mi?
Bulduk bulduk. O toz neredeyse toza Ahmet'e verin.
Anlaşıldı.
Verin yakıtı.
Ben hazırlarım.
Ahmet hazırlasın.
Ben hazırlarım hemen şekilde komutanım.
Şu binaya girip biz de bir temiz hava alalım.
Anlaşıldı. Atış var. Dikkatli olun.
Komutanım atış.
Atış mı var?
Saldırı var.
Turan.
Kulelere dal, kulelere dal.
Bilelim Turan.
Kulelere dağılın. Pilot hemen hazırla helikopteri.
Emredersiniz komutanım.
Komutanım ben sizi yakın sorun.
Çocuklar gözünüzü dört açın.
Komutanım bizimkiler başarır, merak etmeyin.
Buradan zayiat vermeden uzaklaşmak istiyorum bir an önce.
Merak etmeyin komutanım. Turan timi en zor şartlarda eğitilmek için.
Bu binadan dolayı pervaneler döner mi ya? Döner herhalde.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Tamam.
Tozu hemen karıştırıp geliyorum.
Tamam. Sen de git ön tarafa.
Komutanım.
Sen de git ön tarafa.
Anlaşıldı. Komutanım helikoptere binerseniz, binelim isterseniz.
Hı. Diğer çocukları alacağız. Nereye gidiyoruz?
Komutanım onlar burayı korur.
Yavaş yavaş geri çekilin. Yavaş yavaş. Söyle herkese yavaş yavaş.
Anlaşıldı komutanım.
Turan tim burayı korumakla yükümlü.
Kim?
Biz gidiyoruz.
Geri çekiliyoruz.
Biz gidiyoruz.
Biz mi gidiyoruz sadece?
Evet.
Toparla. Geri çekilin. Tam geri çekilin.
Ozan.
Burada bırakırsak ölecekler Taha.
Komutanım emir bu. Emir bu.
Emir askerlerin ölmesini mi emrediyor? Hayır, kabul etmiyorum. Onlar da gelecek.
Komutanım Turan timi burayı canı pahasına korumak için emir aldı.
Burada hiçbir şey yok Taha. Yokluğun ortasındayız.
Komutanım genel
Ne mermi var ne mazot var. Hiçbir şey yok.
Dikkat edin komutanım. Atış buraya geliyor. Komutanım ben.
Ah komutanım, helikopter hazır, hemen beni.
Hadi.
Ozan. Ozan.
Duyuyorum.
Hakkınızı helal edin oğlum. Gidin. Gidin.
Talha uzman yukarıda yaralandı komutanım.
Gidin orayı savurun beyler. Burası bizim ana vatanımız, ana yuvamız. Hadi. Hadi hadi.
Hadi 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 hadi.
Motor çalıştırılıyor.
Komutanım yukarıda Talha uzman yaralandı burada.
Çalıştır motoru.
Hayır çabuk. Çabuk aşağı kata indirin hadi.
Bu hiç hoşuma gitmedi Taha.
Benim de gitmiyor komutanım.
Yanıma gel yanıma. Orada durma, vurulursun.
Ha, emredersin.
Çabuk bin, çabuk bin.
Ah.
Ah.
Herkes binsin, kalkış yapacağız birazdan.
Tamam.
Kalkabiliriz, kalkabiliriz.
Kalk kalk.
Kalkabilir miyiz?
Kalk.
Çabuk.
Anlaşıldı.
Duran Temir'i buraya bırakmak istemezdim.
Onlar için geri döneceğiz. Bu Rusları Ankara'ya bildirmemiz lazım.
Atış var, atış var.
Hayır.
Hop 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 hop.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ruslar hava sistemleri buradaydı. Dikkatli ol, haberin olsun.
Maskeni taktı ha.
Belirtilen bölgede uzaklaşıyoruz.
Şu an takamıyorum komutanım. Arkaya takıldı. Ama merak etmeyin komutanım, bu da özel izole edilmiş helikopter.
Bu tamam.
Taktı.
Bu bizi ne kadar götürür? Bu yakıt.
Bizi birkaç kilometre götürür.
Bunlardan uzaklaştırır mı bu radyasyondan?
Olumlu.
Aa, nefes alamıyorum.
Ben de komutanım.
Hava yukarıda daha kötüymüş.
Roket, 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 roket!
Oh!
Düşüyoruz, düşüyoruz, düşüyoruz!
Hop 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 hop! Oh! Oh!
User left your channel. User joined your channel.
Daha iyi misin? Daha maskem yok. Daha. Daha. Ahmet. Ahmet. Siz de kimsiniz lan?
Я слушал разведсводки, они говорят, что весь этот шухер устроил десяток спецназовцев.
Orospu çocuğu.
Да, не думаю, что